Anlama yazdı kader, bilemedim, ağladım ağladım hiç. Ha, gülemedin. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Yeni gelenler, hepiniz hoş geldiniz. Abi görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane 3 var kardeşlerim? Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Abi görseldeki toplam 3'ten bahsediyorum kardeşlerim. 17 mi demiş? Kardeşim 17'den fazlası var. Bak çok dikkatli sayman lazım. Şaşırtmacalı bir soru. Şaşırtmacalı bir soru kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Canlar sesim geliyor mu? Yeni gelenler görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane 3 var kardeşlerim?
Yeni gelenler. Aranızda abi ben bu soruyu çözebilirim diyenler var mı? Abi görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane 3 var canlar? Chatim görselde toplam kaç tane 3 var canlarım? <clears throat> Aranızda abi ben bu soruyu çözebilirim diyen kardeşlerim var mı? Abi moderatörlük isteyenler varsa sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşlerime moderatörlük veriyorum. Bilginiz olsun canlarım. Abi moderatörlük ne işe yarıyor diyen kardeşlerim varsa aranızda canlarım. Canlı yayın sırasındayken biri küfür eder, hakaret ederse direkt siz o kişiyi direkt engelliyorsunuz. Bilginiz olsun canlarım. O kişiyi direkt engelliyorsunuz kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Abi sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz? Sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz canlar? Canlar abi ben ipucu istiyorum diyen kardeşlerim varsa sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşlerime ipucunu vereceğim. Bilginiz olsun canlarım. Abi ipucu istiyorum diyenler var mı? Yeni gelenler hoş geldiniz. Bak herkes ekranlara sabitliyorum abi. Tek tek herkes ekranlara sabitliyorum. Bilginiz olsun canlarım. Chat'im hepiniz hoş geldiniz. Abi görseldeki toplam 3'ten bahsediyorum canlarım. Görseldeki toplam 3'ten bahsediyorum chatim. Ben daha iyiyim diyorsanız, bu soruyu yalnızca ben çözebilirim diyorsanız görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane 3 var canlarım? Görselde toplam kaç tane 3 var kardeşlerim? Sizden ricam abi, sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz kardeşlerim? Sadece iki defa tıklatın bırakın kandan. Yeni gelenler. <clears throat> Abi görseldeki toplam 3'ten bahsediyorum kardeşlerim. Bak çok dikkatli saymanız lazım. Şaşırtmacalı bir soru. Canlar. Abi 10 mu demiş kardeşim, ondan fazlası var. Bak herkes ekranlara sabitliyorum kardeşlerim. Yeni gelenler. Abi görselde toplam kaç tane 3 var kardeşlerim? Ben daha iyiyim diyorsanız, bu soruyu yalnızca ben çözebilirim diyorsanız görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane 3 var kardeşlerim? Abi ipucu istiyorum diyen kardeşlerim, ipucu istiyorum diyen kardeşlerim sadece ekran ortasına çift tıklasın. Kendini göstersin güzel kardeşlerime ipucunu vereceğim. Bilginiz olsun canlarım.
Abi 20 mi demiş? Kardeşim 20 değil maalesef. Abi 10 mu demiş? Canlarım ondan fazlası var güzel kardeşlerim. Güzel kardeşlerim ondan fazlası var canlarım. Abi ben moderatörlük istiyorum diyenler varsa sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşlerime moderatörlük vereceğim. Bilginiz olsun canlarım. Aranızda moderatörlük isteyenler sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin moderatörlüğünü alsın kardeşim benden. Sizden ricam ekran ortasına çift tıklayabilir misiniz kardeşlerim? Abi sizden ricam ekran ortasına sadece çift tıklayın istiyorum. Abi 18 mi demiş? Kardeşim 18 değil, 20 değil. Abi 17 mi demiş? Canlarım 17 değil maalesef kardeşlerim. Abi 23 mü demiş? Kardeşlerim 23 değil. Abi ipucunu veriyorum size. Canlarım ipucu bak, ipucunu veriyorum. 10'la bak kardeşlerim 10-30 arası ipucu kardeşlerim. İpucu 10 ile 30 arası kardeşlerim. Bilginiz olsun canlarım. Canlar ipucunu veriyorum size güzel kardeşlerim. İpucu 10 ile 30 arası kardeşlerim. Chat ipucunu veriyorum. 10-30 arası kardeşlerim ipucu, bilginiz olsun. Sonradan demeyin abi duymadık demeyin kardeşlerim. Yeni gelenler abi görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane 3 var kardeşlerim? Bak görseldeki toplam 3'ten bahsediyorum canlarım. Görseldeki toplam 3'ten bahsediyorum. Hepsini sayın kardeşlerim. Bak hepsini toplam 3'ü sayın kardeşlerim benim. Abi 21 mi demiş? Kardeşim 21 değil, 27 değil abi. Abi 27 mi demiş? Canlarım 27 değil bak. 27 değil güzel kardeşlerim. Abi 22 mi demiş? Kardeşim 22 değil canlarım. Sizden ricam abi ekran ortasına çift tıklayabilir misiniz güzel kardeşlerim? Sizden ricam sadece ekran ortasına çift tıklayın güzel kardeşlerim benim. Abi 24 mü demişler? Kardeşim 24'ten fazlası var. Bak 24'ten fazlası var canlar. Abi ipucu istiyorum diyen kardeşlerim. Abi ben ipucu istiyorum diyenler varsa yalnızca ekranın ortasına çift tıklasın, kendini göstersin. Güzel kardeşime ipucunu vereceğim. Bilginiz olsun canlarım. Ekran ortasına çift tıkla, kendini göster kardeşim, benden ipucunu al. Yeni gelenler abi görselde toplam kaç tane 3 var canlar? Görseldeki toplam 3'ten bahsediyorum kardeşlerim benim. Canlarım abi moderatörlük istiyorum diyen varsa sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşime moderatörlük veriyorum. Bilginiz olsun canlarım. Aranızda abi moderatörlük ne işe yarıyor diyen kardeşlerim varsa canlarım, canlı yayın sırasındayken biri size veya arkadaşınıza hakaret ettiği zaman siz o kişiyi direkt engelliyorsunuz. Bilginiz olsun canlarım. Siz o kişiyi direkt engelliyorsunuz güzel kardeşlerim.
Abi 1 mi demiş? Kardeşim 1 değil, 29 mu demiş? Canlarım 29 değil. Bak soruyu doğru, bak doğru cevabı veren bir kişi çıktı canlar. Doğru cevabı veren bir kişi çıktı şu an kardeşlerim. Bak 5'te açıklıyorum canlar. Doğru cevabı veren bir kişi çıktı güzel kardeşlerim. Abi 12 mi demiş? Kardeşim 12'den fazlası var. Canlar 12'den fazlası var güzel kardeşlerim bak. 13 yazmayın, 12 yazmayın kardeşlerim. 13'ten 12'den fazlası var canlar. Bak size ipucunu veriyorum. Canlar size ipucunu veriyorum güzel kardeşlerim. Canlar ipucu kardeşlerim, ipucunu veriyorum. Bak 10-30 arası kardeşlerim. Abi duymadık demeyin. İpucu 10 ile 30 arası kardeşlerim. Bilginiz olsun canlarım. Size ekranlara sabitlemek istiyorum canlar. Ekranlara sabitlemek istiyorum. Kanala abone olmamışsınız. Kanala abone olun ki size ekranlara sabitleyeyim güzel kardeşlerim. Abi 20 mi demiş? Kardeşim 20 değil, 19 değil abi 20 23 mü demiş? Canlarım 23 değil maalesef. Bak doğru rakamı kimse yazmıyor ki. Herkes 25 mi, 20 mi, 19 mu? Hep herkes bu rakamları yazıyor. Doğru rakamı yazın. Bak size ipucunu da veriyorum. Bak diyorum ki ne? 10 ile 30 arası diyorum bak. 10-30 arası. 25 değil, hayır 26 da değil. <clears throat> 25 değil maalesef. 27 yaklaştınız bak, çok yaklaştınız. Canlar yeni gelenler, görselde toplam kaç tane 3 var? Canlar görselde toplam kaç tane 3 var güzel kardeşlerim? Aranızda ben bu soruyu çözebilirim diyen kardeşlerim var mı? Canlarım ben daim diyorsanız, bu soruyu ben çözebilirim diyorsanız görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane 3 var kardeşlerim? Canlarım soruyu açıklıyorum. Evet doğru cevap 28'di kardeşlerim. Tüm 28 yazan kardeşlerimi tebrik ediyorum canlarım. Doğru cevap 28'di güzel kardeşlerim. Tüm 28 yazan canları tebrik ediyorum kardeşlerim benim. Evet yeni bir görselle geldim canlar. Görselde toplam kaç tane ördek var kardeşlerim? Abi görselde toplam kaç tane ördek var güzel kardeşlerim benim? Yeni gelenler, görseldeki toplam ördek sayısından bahsediyorum kardeşlerim. Aranızda ben bu soruyu çözebilirim diyenler var mı? Abi moderatörlük isteyenler sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin güzel kardeşlerime moderatörlük veriyorum, bilginiz olsun canlarım. Moderatörlük istiyorum diyenler sağ üst köşeden kanala abone ol gel kardeşim. Abi bana moderatörlüğümü verdi, o kardeşime moderatörlük veriyorum. Bilginiz olsun canlarım. Bak herkes ekranlara sabitliyorum abi. Herkes ekranlara sabitliyorum kardeşlerim. Abi 16 mı demiş? Kardeşim 16 değil, 15 değil, hem fazlası var. Fazlası var canlarım.
Abi ipucu istiyorum diyenler ekrana çift tıklasın, kendini bana göstersin kardeşlerime ipucunu vereceğim canlarım. Abi ipucu istiyorum diyenler ekrana çift tıklasın, kendini göstersin kardeşlerime ipucunu vereceğim. Canlar, görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane ördek var kardeşlerim? Abi aranızda ben bu soruyu çözebilirim diyenler var mı chatim? Yeni gelenler abi moderatörlük istiyorum diyenler varsa sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin. Güzel kardeşime moderatörlük veriyorum. Bilginiz olsun canlarım. Güzel kardeşime moderatörlük veriyorum. Moderatörlük ne işe yarıyor diyenler varsa kardeşim bir küfür eder, hakaret ederse siz o kişiyi direkt engelliyorsunuz. Bilginiz olsun canlarım. Siz o kişiyi direkt engelliyorsunuz kardeşim. Ben size o yetkiyi veriyorum güzel kardeşlerim. Abi sizden ricam ekrana çift tıklayabilir misiniz? Sizden ricam abi ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz kardeşlerim? Hepiniz hoş geldiniz. Canlarım ipucunu veriyorum bak kardeşlerim. İpucunu veriyorum güzel kardeşlerim. Chat ipucu canlar 0 0 ile bak 0 ile 25 arası canlar. 0-25 arası güzel kardeşlerim ipucu, bilginiz olsun canlarım. İpucu 0-25 arası kardeşlerim. Yeni gelenler abi ipucu istiyorum diyenler 0 ile 25 arası güzel kardeşlerim ipucu. Chat'im ipucu 0-25 arası güzel kardeşlerim. Çok dikkatli saymanız lazım canlarım. Bak soruyu çözebilmeniz için çok dikkatli saydıktan sonra zaten sayı kendi yerine ortaya çıkar kardeşlerim. Sayı kendiliğinden ortaya çıkar güzel kardeşlerim. Abi sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz canlar? Sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayın bırakın kardeşlerim. Abi 30 mu demiş kardeşim, 30 değil bak, 30 demedim. 0 ile 25 arası dedim kardeşlerim. İpucu 0 ile 25 arası güzel kardeşlerim. Yeni gelenler görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane ördek var canlar? Abi ben dahiyim diyorsanız, bu soruyu ben çözebilirim diyorsanız görmüş olduğunuz görselde toplam ördek sayısı kaç tane var artık canlar? Moderatörlük istiyorum diyenler, moderatörlük istiyorum diyenler sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşlerime moderatörlük veriyorum, bilginiz olsun canlarım. Abi ben moderatörlük istiyorum diyen kardeşlerim, sayfayı yönetmek istiyorum diyen kardeşlerim varsa sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşlerime moderatörlük veriyorum. Görmüş olduğunuz görselde abi yeni gelenler görselde toplam kaç tane ördek sayısı var güzel kardeşlerim? Toplam ördek sayısından bahsediyorum canlarım. Abi herkes ekranlara sabitleyeceğim kardeşlerim.
Hepiniz hoş geldiniz canlar. Görseldeki toplam ördek sayısı kaç tane var arkadaşlar? Toplam ördek sayısından bahsediyorum güzel kardeşlerim. Abi ben dahiyim diyorsanız görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane ördek var kardeşlerim? Aranızda bu soruyu çözecek olan insanlar var kardeşlerim, biliyorum. Abi ben moderatörlük istiyorum. Aleykümselam, hoş geldin. Abi ben moderatörlük istiyorum diyen kardeşlerim sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin, kardeşlerime moderatörlük veriyorum. Bilginiz olsun canlarım. Abi moderatörlük ne işe yarıyor diyen kardeşlerim varsa canlı yayın sırasındayken bir küfür eder, hakaret eder kardeşim. Sen o kişiyi direkt engelliyorsun. Bilginiz olsun canlarım. Ben size o yetkiyi veriyorum kardeşlerim. Haberiniz olsun canlarım. Bak herkese ekranlara sabitliyorum abi. Herkese tek tek ekranlara sabitliyorum güzel kardeşlerim. Canlı yayına kaç kişi giren olursa sizin adınızı görüp okuyacak kardeşlerim. Haberiniz olsun canlarım. Yeni gelenler kardeşlerim, görseldeki toplam ördek sayısından bahsediyorum canlarım. Görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane ördek var kardeşlerim? Abi ben bu soruyu çözebilirim diyen kardeşlerim var mı chatim? Hepiniz hoş geldiniz canlar. Abi 16 mı demiş kardeşim, 16 değil. Abi 17 mi demiş. Canlar 17'den fazlası var güzel kardeşlerim. Bak çok dikkatli saymanız lazım canlarım. Güzel kardeşlerim çok dikkatli saymanız lazım. Zaten bak soruyu çok dikkatli sayarsanız soruyu siz kendinizden çözeceksiniz canlar. Soruyu kendinizlikten çözeceksiniz canlar. Hepiniz hoş geldiniz. 20 mi demiş kardeşim, 20 değil. Abi 15 mi demiş. Canlarım 15'ten fazlası var. Canlar sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz kardeşlerim? Abi sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz güzel kardeşlerim? Hepiniz hoş geldiniz canlar. Bak herkese moderatörlük veriyorum kardeşlerim. Bilginiz olsun canlarım. Bak herkese moderatörlük veriyorum canlarım. Moderatörlük verdiğim kişiler sayfayı yönetiyor. Bilginiz olsun kardeşlerim. Abi ben de moderatörlük istiyorum diyenler varsa sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin. Kardeşime de moderatörlük vereceğim. Bilginiz olsun canlarım. Sağ üst köşeden kanala abone ol gel kardeşim, sana da moderatörlüğünü al benden. Canlarım sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz kardeşlerim? Sizden ricam ekranın ortasına çift tıklayın bırakın kardeşlerim. Yeni gelenler için konuşuyorum. Canlar görmüş olduğunuz görselde toplam ördek sayısı kaç kardeşlerim? Abi ördek sayısı, toplam ördek sayısı kaç kardeşlerim? Ben dahiyim diyorsanız, bu soruyu ben çözebilirim diyorsanız görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane ördek var?
Sizden ricam abi, sizden ricam ekran ortasına çift tıklayabilir misiniz canlarım? Sizden ricam ekran ortasına çift tıklayabilir misiniz güzel kardeşlerim? Abi 19 mu demiş? Canlar 19 değil, 20 değil abi, 15 mi demiş? Canlarım 15'ten fazlası var güzel kardeşlerim. Bak ipucunu veriyorum kardeşlerime canlar, ipucu 0 15 0 25 arası kardeşlerim. İpucu 0 ile 25 arası güzel kardeşlerim. Bilginiz olsun canlarım. Abi ben duymadım demeyin. 0 ile 25 arası ipucu kardeşlerim, bilginiz olsun canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Canlar ipucu 0 ile 25 arası güzel kardeşlerim. Yeni gelenler, görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane ördek var canlar? Toplam ördek sayısından bahsediyorum. Abi ben ipucu istiyorum diyenler varsa ekranın ortasına çift tıklasın, kendini göstersin bana, güzel kardeşlerime ipucunu vereceğim. Bilginiz olsun canlarım. Abi evet, hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler, hepiniz hoş geldiniz canlar. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Yeni gelenler, görmüş olduğunuz görselde toplam ördek sayısından bahsediyorum kardeşlerim. Görseldeki toplam ördek sayısı kaç tane canlarım? Abi ben dahim diyorsanız, bu soruyu yalnızca ben çözebilirim diyorsanız, görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane ördek var chatim? Abi moderatörlük isteyenler varsa sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşlerime moderatörlük veriyorum, bilginiz olsun canlarım. Moderatörlük istiyorum diyenler sağ üst köşeden kanala abone ol gel kardeşim, benden moderatörlüğünü al. Aranızda abi moderatörlük ne işe yarıyor diyen kardeşlerim varsa canlar, canlı yayın sırasındayken bir küfür eder, hakaret ederse siz o kişiyi direkt engelliyorsunuz, bilginiz olsun canlarım. Yani bir nevi sayfayı siz yönetiyorsunuz kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Abi sizden ricam ekrana çift tıklayabilir misiniz kardeşlerim? Sizden ricam canlar, ekran ortasına sadece çift tıklayın bırakın canlarım. Hepiniz hoş geldiniz chatim.
Ben sende. Abi 21 mi demiş? Kardeşim 21 değil bak, 20 değil canlarım. 16 mı demiş? Kardeşim 16'dan fazlası var güzel kardeşim. 16'dan fazlası var canlarım. İpucunu veriyorum size. Kardeşlerim bak ipucunu veriyorum. Bak ipucu 10 ile 35 arası kardeşlerim. İpucu 10 ile 35 arası canlarım. Abi duymadık demeyin. İpucu 10 ile 35 arası güzel kardeşlerim. Bilginiz olsun canlarım. Abi yeni gelenler görselde toplam kaç tane ördek var kardeşlerim? Abi moderatörlük istiyorum diyenler sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşlerime moderatörlük veriyorum. Bilginiz olsun canlarım. Abi ben ekranlara sabitle diyenler varsa canlar, ben ekrana sabitle diyen kardeşlerim sağ üst köşeden kanala abone olsun gelsin kardeşlerim, ekranlara sabitliyorum. Bilginiz olsun chatim. <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz canlar. Yeni gelen kardeşlerim. Görselde toplam kaç tane ördek var canlarım? Abi aranızda ben bu soruyu çözebilirim diyen kardeşlerim var mı? Aranızda ben bu soruyu çözebilirim diyen canlar var mı kardeşlerim? Sizden ricam abi ekranın ortasına çift tıklayabilir misiniz canlar? Chatim sizden ricam ekranın ortasına çift tıkla, çift tıkla bırak kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler. Abi görmüş olduğunuz görselde toplam kaç tane ördek var kardeşlerim? Abi ben bu soruyu çözebilirim diyen var mı canlarım? Ben dahiyim diyorsanız, bu soruyu ben çözebilirim diyorsanız görmüş olduğunuz görselde toplam ördek sayısı kaç tane güzel kardeşlerim? Sizden ricam abi, sizden ricam. Ben abi ipucu istiyorum diyen varsa